Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fancy Pants The Adventures oynayacağız. Bu oyunu çok sevmişsiniz hocam. İşte hocam diyorum. Ben de sevdim. Bu oyunu çok sevmişsiniz arkadaşlar. O yüzden yani çekmeye karar verdim. Bir de siz benden çok istemiştiniz. Bir de bir tane daha kullanıcım bana dedi ki onu çekersen çok sevinirim dedim. Ben de tamam dedim. O zaman hadi çekelim. Hadi. Evet, başlangıcımız böyle arkadaşlar. Ben uzun zaman önce başladığım için o seriyi direkt bitirmiştim. Ama tekrardan başladım. Birazcık ses açayım arkadaşlar. Şöyle küçük bir ses. Küçük aynen. Yok ya da ses olmasın ya. Korkuyorum çünkü şeyden. Hani direkt kendi şeyimi alayım. Heh. Yeni seriye başladık. Benden çok istemiştiniz. O yüzden yaptım. Bir de çok izlenmiş. Bir de arkadaşlar size bir şey söylemek zorundayım. Son zamanlarda videom çok az izleniyor. O yüzden birazcık desteklerseniz çok sevinirim. Ki destekliyorsunuz zaten. Eski videolarımı habire izliyormuşsunuz. Ama yani yeni videolarıma da desteklerseniz çok sevinirim yani. Hadi. Hop. Evet. Tamam. Star. O neydi? Star Potion. Yaptık, yes. <laughs> Ben şurayı hiç yapamıyordum normalde. Arkadaşlar bu arada şu aralarda söyleyeyim. Yani bazı videolarıma like'lar çok az geliyor. Bu sefer like koyacağım yani. Eğer arkadaşlar 3 like'ı geçerse, bakın 3 like az bir like sizin için. 3 like'ı geçerse şey yapacağım arkadaşlar. Bunun devamını getireceğim. Hadi 3 like'ı geçsin. Hop. Hop. Ben bunları geç. Bunları geç. Bunlar da bir işe yaramıyor. Bunlar da bir işe yaramıyor. Sadece şey.
Ana, nereye geldim lan ben? Evin çatısına çıktım. Arkadaşlar kedinin sesi geliyorsa üzgün değilim aslında. Çok tatlı bir kedidir kendisi. Benim kedim. Yakında eğer 5000 aboneye ulaşırsak vlog yapacağım. Kedi vlogu veyahut da direkt vlog. Yani bence iyi bir olur. İyi bir şey olur. Buradan gitmeyeceğim ya. Buradan gitmeyeceğim. İstemiyorum. Ben bu oyunu az çok biliyorum zaten. Ben bu oyunu şey yapıyordum zaten, biliyorsunuz. Kanalda videosu var. Lan tutunsana ha. Ay düşüyordum. Şunu nasıl alacağım ben? Ya şunu nasıl alacağım ben? Allah için. Neyse boş ver. Ay korktum bir yere gittim de ya. Korktum valla. Evet arkadaşlar, bir aksaklık oldu. O yüzden duraksattım. Ya hayır, düşme işte ya. Bakın. Güzel oynamaya çalışıyorum. Size güzel sunmaya çalışıyorum ama güzel sunma. Ana! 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 Arkadaşlar bakın şuraları görüyor musunuz? Bakın. Trambolin var. Trambolinin oraya zıplıyorsun. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Bu galiba ilerideki levellerin göstergesi arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Onu tam bilmiyorum. Ama olabilir bakın. Yani çok, çok iyi bir gönderme. Şu reklamlar bir geçse. Şunları durdurayım. Bu arada arkadaşlar tak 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 diye ses geliyorsa özür dilerim. İnşaat var. İnşaat demeyeyim de birisi cam söktürmüş. Cam taktırıyor galiba. Aha. Nobleman of Pants. This is disaster of unnatural properties. Galiba doğru okudum. Tuz Discovery ama bunları geç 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 geç. Ne yapıyorsun hocam? Allah. Nereye atıldı bu bize? Ha, unutmuşum.
Bu arada niye ben bunu dersten açtım dedim ya. Ben bunu tam öğlen arasında çekmiyorum ama öğlen arasında yakın bir yerde çekiyorum. Niye? Çünkü arkadaşlar biz ziyarete gideceğiz. O yüzden yani birazcık şey gelecek böyle. Erken gelecek. Geç gelmeyecek. Şu üsttekileri almak için uğraşacağım. Şu bir şöyle yapsa bak. Şöyle. Aynen. Hop. Yes. Tamam. Aldım bunları. Evet. Çıktık çıktık. Çıktık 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 çıktık. Lan bunlar bana zarar mı veriyordu? Lan ben vermiyor diye zannediyordum ya. Zannediyordum değil, zaten öyleydi. Çek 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 çek. Ya da geri oturttur, geri otur. Neyse çek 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 çek. Ama o ileride bize rakip olacak. Hayır. Ha, çıksana. Yay. Bu ileride bize rakip olacak. Ben niye yaptım öyle bir şey? Aa, anladım. Bakın şimdi bu burada bunları tutsak etmiş. Burada keyif yapıyordu. Burada da işte onları yüzdürüyordu. Şey yapıyordu böyle. Eziyet çektiriyordu bunları suyun altında. O yüzden. Arkadaşlar bir saniye. Ben geleceğim.
Evet arkadaşlar, geldim. Çok uzun süre geçti. Neden çok uzun süre geçti? Yani bir işim çıktı ama çok uzundu. O yüzden. Ama vurma ya. O yüzden çok geç geldim ama siz burayı bir saniyelik izleyeceksiniz. Çünkü ben duraklattım. Ya ama. <laughs> Siz şu an diyorsunuz ki sen daha yine o rengarenk aksakallı şeydeydiniz. Ben gitmişim. Ama bakın buradaydım. Bir şey olmaz az.
Tık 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 sesler geliyor. Çünkü o benim el şeyim. Hızlı vuruyorum. Heh, geldik yine. Şuraya gidebiliyor muyum ya? Gidemiyorum. Bunları kurtarmam gerekiyor. Bir geç bunları. Hadi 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 hadi. En son o aksakallı diye yapıyorduk, savaşıyorduk. Savaş. Hadi geç geç geç. Bunları geç. Bu his. Bilmem ne gitti. Şimdi o aksakallı dedeyle savaşacağız. Yani şöyle. Buna böyle gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu bayılınca gideceksiniz. Hadi bayıl. Ne yapmam gerekiyor benim buna? Üstünde zıplasam. He. Bekleyeceğim, böyle vurmasını bekleyeceğim. Tamam. Tamam. Öldü. Tamam. Çok 2 saniyelik bir savaştı. Easy basic. Hayır, o kediyi sakın kaçırma. Yay, onu seviyorlar. Onu seviyorlar. Ha, niye vurdun? Neyse. Ya ne oluyor oğlum ya? Hayır, ben bu kediyi almak istiyorum yanıma. Alamıyor muyum? Kediyi almak istiyorum ya. Çok tatlı, ben ne yapayım? Tamam, bitti bir bölüm. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle her video böyle bir bir yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer benden haberdar, yani bu kanaldan haber, tövbe estağfurullah. Eğer arkadaşlar bu kanaldan haberdar olmak istiyorsanız yani abone olup yanındaki bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bana çok destek olmak istiyorsanız yorumlara gidip bana oyun belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.